Şeyimizden çay da oluyor. Çok güzel miktarda.
Evet. İstanbul Ordular Dernek Başkanımıza ve yönetimine teşekkür ediyorum.
Biraz döküntü yapabiliyor ama şeyi güzeldir yani.
Ben öyle kaldırırım onu vallahi, hiç ellemem.
Aynen.
İlçemizdeki
İyi günde kullanın.
Çok güzel.
muhtaç olan öğrenci kardeşlerimize e, hediyeleri var. Hediyelerini getirmişler. Çok mutlu ettiler bizleri. İstanbul'dan yüz bin kilometreden buraya düşünmeleri ayrıca bir takdir e, şahane bir şey. E, ben kendilerine ve yönetimine tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah bizim elimizden gelen bir şey olursa her zaman destek vermeye hazırız. İstanbul'daki kardeşlerimize de buradan selamlarımızı iletiyoruz. Yardımlarından dolayı da teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim başkanım. Biz de e, bugün Korgan ilçemize gittik ve sonrasında Kabadüz ilçemize bu seneki ikinci ilçemiz oluyor ve e, Kabadüz ilçemiz biliyorsunuz ordumuzun güzide bir ilçesi ve ilçemizin başkanı da kıymetli başkanım, genel başkanımız, kendisiyle zaten iyidir.
Ama herhalde var.
Onun için bu sene e, ayrı bir değişik Çocuklar Üşümesin projesi geliştirdik.
Bilmiyorum.
Tek ilçeye gidiyorduk. Bu sene iki ilçeye gidelim diye e, karar kıldık. Sağ olsun Eyüp Belediye Başkanımız Deniz Köken'in de tavsiyeleriyle, onun da katkılarıyla buraya geldik ve çocuklarımıza e, bu yardımları ulaştırdık. İnşallah çocuklarımız bu yardımları aldığında, sevindiğinde bizim mutluluğumuz, onların mutluluğu bizim mutluluğumuz olacak. Onun için e, yönetim kuruluma ve e, genel başkanıma e, bu arada teşekkür ediyorum, bizi ağırladı. Burada onun için çok teşekkür ediyorum. E, ayrıca yönetim kurulu arkadaşlarım ve kadın kurulu arkadaşlarıma hepsine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bin kilometreden on beş kişi olarak buraya kadar geldik. Yolda her ne zorlukla karşılaşsak da e, zorluklar üstesinden gelip e, Kabadüz ilçemize ulaştık.
Eyvallah.
Onun için de mutluyuz.
Başkanım hediyeleri için de teşekkür ederim.
E, görevimizi görevimizi ziyadesiyle yaptık ve genel başkanımızın da hediyelerini aldık.
Çok sayılır, çoban ararız.
Kendine, kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
E, şu anda programımız burada bitiyor.
Evet.
Ben e, tekrar başkanıma teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
E, tabii ki çocuklarımız da biliyorsunuz bizim ordumuzun e, kışı bayağı sert oluyor. Onun için biz beşinci yılımız doldu. Daha nice yıllara diyoruz inşallah.
İnşallah.
Tekrar tekrar herkese teşekkür ediyorum. Yönetim kurulumuzun ayağına sağlık. Çocuklarımız inşallah e, mutlu olurlar. Biz de e, onlar mutlu oldukça mutlu oluyoruz. Tek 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 tesellimiz, e, gelirimiz, bütün zenginliğimiz bu.
Yüzleri gülüp size teşekkür edeceğine ben eminim. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.